Copy paste olmak, yani kopyala yapıştır birilerini taklit ederek bir yerlere gelmeye çalışmak. Bunu son dönemlerde aşırı fazla gözlemliyorum. Yani içerik üreticilerinin motivasyonu yere çakılıyor. Aslında beğeni sayısının çok da bir önemi yok. Burada önemli olan içeriğin izlenme süresi, kaç kere izlendiği ya da kaç kişiyle paylaşıldığı. Burada nitelikli bir büyüme önemli. Birkaç gün işte bir iki içerikle ünlü olmak, tanınır olmak değil de ama her şey like sayısı değil. Bu gerçekliğin de bence farkında olmak lazım. Tabii ki olumlu yönleri var ama birazcık da bence psikolojimizi kötü etkileyecek. Çok da sağlıklı görmüyorum açıkçası.
Simge Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aynı platformlarda çalıştığımız için sizinle de sohbet edeceğimiz için çok mutluyuz.
Ben de öyle çok mutluyum. <laughs>
Çünkü gerçekten birçok kişinin kafasında Instagram'la ilgili, sosyal medya ile ilgili birçok soru var.
Evet.
Onları da inşallah böyle bilgilendirmiş olacağız. Hemen sorularla başlamak istiyorum. Sosyal medyada viral olmanın gizli bir formülü var mı yoksa tamamen şansa mı bağlı?
Neye göre viral olmak istediğinize göre birazcık değişiyor. Hızlı viral olmak istiyorsanız bence yöntemleri var. Ben burada hep şey derim, ya saçmalayın ya kutuplaştırın insanları. Yani altında etkileşim yorumları böyle işte birileri gömmeye başlıyor. Hayır öyle değil, ben şöyle düşünüyorum. Bu hızlı viral olmanın yöntemi kutuplaştırmak ya da saçmalamak. Ee, ancak kaliteli viral olmak denen bir şey var. Onun bir formülü yok. Orada birazcık algoritmayla dost olmak, doğru zamanda doğru içeriği doğru kitleye ulaştırabilmek diyebilirim. Ama bu her zaman olmuyor. Bence işin içinde biraz şans da var.
Ee, birçok kişi yorumlarda linç yediği için çok üzülüyor.
Linç varsa kesinlikle viral oluyorsunuzdur. Yani ben bunu hem kendimde hem danışanlarımda deneyimliyorum. İşte mesela danışanım diyor ki çok kötü yorumlar gelmeye başladı, hakaret ediyorlar. Diyorum ki viral oluyorsun, <laughs> hani hazır ol. İzlenmen muhtemelen milyona erişecek ki öyle de oluyor. Aşağıda linçleniyorsanız bilin ki o video çok izlenecek. Sağlam bir psikoloji de istiyor ama.
Bir de cevap vermeye, yetişmeye çalışmak önemli mi?
Bir yere kadar ben verin diyorum çünkü etkileşimi artırıyor. Ama bir yerden sonra bırakıyorsunuz çünkü çok fazla yorum geliyor.
Sosyal medyada kurulan dijital iletişimde en çok yapılan hata sizce nedir?
Copy paste olmak, yani kopyala yapıştır birilerini taklit ederek bir yerlere gelmeye çalışmak. Bunu son dönemlerde aşırı fazla gözlemliyorum. Yani o bunu yaptı, ben de aynısını yapayım. Hatta içeriği çalarak, kendi içeriği gibi davranarak bile yapanlar var. Bunun haricinde çok benzer bir şekilde içerik üretenler var. Bunlar bence bir yere gelemiyorlar ya da anlık e, izlenebiliyorlar ama sonrasında unutuluyorlar. Sosyal medyada kaliteli bir şekilde iletişim kurmak istiyorsanız kendimiz olmamız gerekiyor aslında. Pek çok insan, benim gördüğüm en büyük hatalardan bir tanesi, kendi güçlü özelliklerini burada göstermekten çekiniyor, istemiyor. Mesela cana yakın birisi normalde arkadaşlarıyla inanılmaz esprili vesaire, kameranın karşısına bir geçiyor. Sanki hani Haber sunucusu gibi, T R T'de bir sunucu gibi böyle davranıyor vesaire. E orada sosyal medya biraz samimiyet istiyor. O kadar kurumsallığı sevmiyor. Bu nedenle bence burada yapılan en büyük hata birilerini kopyalamak. Herkes kendisi olsa, çünkü hepimizin kendimize göre farklı özellikleri var. Çok daha insanlar hızlı bir şekilde bağ kurup takip edebiliyorlar.
Peki sosyal medya bir kişi olsaydı ona ne söylerdiniz?
Sosyal medyaya şunu söylemek isterdim. Çok vaktimi alıyorsun, <laughs> çok vaktimi öldürüyorsun. Ama e, beni bazen güldürüyorsun, düşündürüyorsun. Sadece hayatıma bu kadar entegre olmamalısın. Çünkü bir yerde zarar verdiğini düşünüyorum ki bu benim işim olmasına rağmen. Pek çok insan buraya bağımlı hale geldi. Like'lara bağımlı hale geldi. Yani like sayıları düşünce psikolojileri bozulup gerçekten günlerini ve haftalarını kötü geçiren insanlar var. O yüzden evet, sosyal medya belki işiniz için, içerik üreticisi olarak sizin işiniz olabilir. Ama her şey like sayısı değil. Bu gerçekliğin de bence farkında olmak lazım.
Hiç peki sosyal medyadan tamamen kopmayı düşündüğünüz oldu mu?
Elektrikler gittiğinde falan olabilir. <laughs> Hani modem kapandığında olabilir. Onun dışında hiç düşünmedim. Yani sosyal medya, bu işi yapmasaydım bile hani olmaktan mutlu olduğum bir yer. Üretmekten, yaratmaktan, e, oradaki işte içeriklere dahil olmaktan, izlemekten vesaire hiç düşünmedim. İşim gereği belki de böyle ama karakter olarak da seviyorum. Yani orada işte kim ne yapıyor, ne ediyor, nereye gitmiş, tam böyle magazinel de bir yer. O yüzden hiç olmadı. Anca işte dediğim gibi elektrikler <laughs> kesilirse. Biliyorsunuz Instagram biz para ödeyerek indirmiyoruz telefonlarımıza ama o da bir yerden para kazanıyor. Nasıl kazanıyor? Reklamları göstererek. Ne kadar çok insan Instagram'da kalırsa o kadar çok reklam görüyoruz ve o da o kadar çok para kazanıyor. O yüzden tabii ki de öyle.
Instagram'ın C E O'su olsaydınız ilk yapacağınız değişiklik ne olurdu?
Biraz daha platformu basitleştirmek olabilirdi. Yani son zamanlarda o kadar çok yenilik yapılıyor ki bazıları gerekli. Yani Instagram'ın da rekabet edebilmesi için diğer rakipleriyle evet değişiklikler yapabilirler. Ama mesela hani takipçileri gizlemek nedir? Hani bu, bu özelliğe ne gerek var? Ee, Instagram ilk çıktığında çok basit bir platformdu. Tabii ki video çağına girmemizle pek çok şey değişti ama ben mutlaka biraz basitleştirirdim. Yani bu kadar karmaşık hale getirmezdim. Özellikle mesela atıyorum Meta üzerinden reklam vermek inanılmaz zor, inanılmaz karmaşık. Ya da işte Instagram'a sürekli gelen özellikler var. Örneğin bir Reels atacaksınız, bir mod geliyor. İşte bu Reels'i kime göstermek istiyorsun? Ya kime göstermek <laughs> isteyeceğim? Yani profilim açık insanlara göstermek istiyorum. İşte orada hedef kitlene mi, yakın arkadaşlarına mı? Hani bunlara gerek yok bu kadar detaylandırmaya. Çünkü bunları yaptıklarında etkileşimlere de yansıyor. Yani platformun ona ayak uydurması, insanların ona ayak uydurması birazcık zorluyor. Bunun dışında bir de tabii çok kalabalık içerik üreticileri, sürekli içerik üretiliyor. Biraz etkileşim oranlarına hani biraz daha yükseltmeyi denerdim çünkü İçerik üretenler kan ağlıyor <laughs> son zamanlarda bu rekabet nedeniyle. Orada bir dokunuşa ihtiyaç var bence.
Sosyal medyada yapay zeka kullanımı hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce ilerleyen süreçlerde sosyal medyada nasıl etkiler yaratacak?
Yapay zeka yani yeni girdi sayılır hayatımıza bu gelişmiş hali. Çok da gelişmemiş ama şu hali bile yani psikolojik olarak yaklaşırsam içerik üreticileri anlamında bence gerçeklik algısından bizi çok uzaklaştırdı ve tembelleştirdi ki ben ChatGPT ile yaşayan bir insanım. Yani sadece işim anlamında değil, işte akşam ne pişireyim diye bile sorduğum ya da işte bir terapistmiş gibi ona sorular sorduğum bir şey. Ama insanları aşırı tembelleştirdi. Yani şöyle tembelleştirdi. Mesela önceden ben atıyorum işte çekim yapmak için bir fotoğraf çekimi yapacağım. Giyiniyorum, ona göre hazırlanıyorum, bir mekana gidiyorum, bir mekan seçiyorum. Şimdi yapay zekada kendimi Mars'ta bile çok gerçekçi bir şekilde gösterebilirim. Ya da şeyi görüyorum, hiç hayatında sahneye çıkmamış birisi TEDx'te konuşmacıymış gibi kendini oraya konumlandırmış yapay zekada. Şimdi bu gerçeklik algısına inanılmaz etki ediyor. Tabii ki olumlu yönleri var ama birazcık da bence psikolojimizi kötü etkileyecek. Çok da sağlıklı görmüyorum açıkçası.
Platformlar da sevmeyecek ileride bence yapay zekada üretilen içerikleri.
Evet, hatta bence ileride yapay zekayla, hani bu kitap yapay zekayla mı yazılmış yoksa gerçek bir insan mı yazmış filan ikilemlerine düşeceğiz gibime geliyor ya da işte bir senaryo.
Peki sosyal medyada eğlence mi önemli yoksa içerik mi?
İçerik önemli tabii ki ama sosyal medya insanların kafa dağıtmaya girdiği bir yer ve buraya girdiklerinde ben e, çok da zihinlerinin çalıştığını düşünmüyorum. Yani böyle birazcık boş boş vakit geçirmek, birazcık eğlenmek, e, ilham almak amaçlı giriyorlar. Bu nedenle çok da kurumsal, çok soğuk e, ya da işte böyle reklam reklam kokan içeriklere zaten ilgi göstermiyorlar. Bu nedenle eğlencenin de dozunda kesinlikle önemi var. Eğlendiren ve güldüren içerikleri ne yapıyoruz? Bir arkadaşımıza atıyoruz, bir sohbet başlatıyoruz, bir etkileşim yaratıyoruz. Bu da zaten viralliğe götürüyor. Bence dozunda eğlenceyi katarak içerik yapmak doğru olan ama işte o dozu ayarlayamamak da sıkıntı. Mizah tehlikelidir aslında biraz.
Gelecekte bir sosyal medya uygulaması tasarlasanız bu nasıl bir uygulama olurdu?
<laughs> Kesin tutmazdı ama <laughs> yani şu an bu yapay zeka, efektler, filtrelerle falan ama Realgram diyebilirim <laughs> Instagram'dan ismi çalarak. Her şeyin çok gerçek olduğu, içinde yapay zeka kullanılmayan, içinde e, işte kimsenin filtre kullanamadığı, çok doğal böyle, doğal anların paylaşıldığı, belki mutsuzluğun da paylaşıldığı, belki pijamaların rahatlıkla hani evde ne bileyim çekirdek çitlerken bile doğal olabildiğimiz bir sosyal medya platformu yaratmak isterim ama tutmaz.
Instagram ya da TikTok'un geçmişine dönüp bir özelliği değiştirme hakkınız olsa neyi değiştirirdiniz?
Beğenme butonu. Neden? Çünkü beğeni sayıları düşük olduğunda içerik üreticilerinin motivasyonu yere çakılıyor. Aslında beğeni sayısının çok da bir önemi yok. Burada önemli olan içeriğin izlenme süresi, kaç kere izlendiği ya da kaç kişiyle paylaşıldığı. Ama beğenme sayısına takmış durumdayız. Beğenilmeyince kendimizi bayağı kötü hissediyoruz. Aa, benim bu içeriğim çok az like aldı. Ya çok like aldığında para kazanmıyorsunuz. O içerik birilerine gönderildiğinde ya da o içeriği birisi kaydettiğinde, bir değer kattığında aslında Beğeni sayısının gerçekten hiçbir önemi yok. Hatta ben şöyle söylerim danışanlarıma da, beğeni yapmak tamamen karşı tarafın işine yarayan bir şeydir. Yani içerik üreticinin içine. Ama onun dışındaki butonlar, mesela işte yorum yapma, kaydetme, birine gönderme, bunlar içeriği tüketenin işine yarar. Zaten insanlar bencil olduğu için kendi işine yarayacak şey yapar. Ya oraya yorum yapar, kendi görüşünü beyan eder, sosyalleşir. Ya arkadaşına gönderir, bir sohbet, iletişim başlatır ya da kendisi için kaydeder. Beğeni sayısına çok takılmayın diyorum. Yani beğeni bebek videosu, kedi videosu, işte saçma sapan bir video attıysanız ya da çok normalin dışında güzel göründüğünüz bir fotoğraf attıysanız evet, beğeni sayısı yüksek olabilir. Ama onun haricinde kesinlikle her platformdan beğeni sayısını kaldırmak isterim. Yani sadece yorum, kaydet, paylaşım kalsın.
Gönderiyi inceletebilmek, bunlar daha önemli değil mi? Beğenmese bile etkileşim yaratıyor.
Tabii ki. Beğenmese kesinlikle öyle. Beğeni sayısının ben çok bir etkisi olduğunu düşünmüyorum. Bunların hepsinin ortalaması aslında baktığınızda. Ama bir içerik yani ekranda tutuyorsa, dedik ya en başında, algoritmanın amacı bu zaten. Yani Instagram'ın amacı bu, insanları platformda tutmak. Dolayısıyla hiçbir şey yapmasın ama o videonun üzerinde atıyorum işte on beş saniyelik bir video beş saniyesini izledi. Bu bir etkileşim.
Sanki Instagram bizim ahlaki seviyemizi biraz sarstı gibi mi falan gibi.
İşte insanlar yani Instagram ve buna benzer platformlarla birlikte TikTok'ta olsun her anlarını paylaşmaya, hiçbir özelimiz kalmamaya başlayınca e bu sefer ne oluyor? Şimdi biz de şeyi seviyoruz, eleştirmeyi seviyoruz yani. Atıyorum şimdi ben mesela bir danışmanım, bir bilgilendirici bir video çekiyorum. Yani hiçbir şey yapmıyorum. Yani bir, birisi bana şey yazıyor. Kaşların çok kötü. Ben şimdi orada hani amacım sana, amacım güzellik yarışmasına katılıp orada kendimi tanıtmıyorum. Yani niye oturduğun yerden benim kaşıma bakıyorsun? Sosyal medya platformları buna çok izin verdi. Niye bunlar etkileşim getiriyor? Yani şimdi biliyorsunuz e,
Ya aşağılayarak etkileşim yani itici değil mi?
kesinlikle hiç sevmediğim şey. Çok itici ama bu getiriyor. Yani ben kendimden örnek vereyim. Şimdi bana diyorlar ki sen sosyal medya danışmanısın, nasıl senin takipçinin daha yüksek olması lazım. İşte senin like sayılarının çok yüksek. Hayır ya, ben kendi alanımda kendi niş bir hedef kitleye bir şey anlatmaya çalışıyorum. Yani ben hani atıyorum bir influencer gibi bugün şuradayım, bugün bunu yiyorum, bugün işte eşim bana şunu aldı gibi magazinel içerikle üretmediğim için ona göre benim etkileşimimde. Ama şimdi bakıyorsunuz, hani tabii bu geçen sene itibariyle artık durulmaya başladı. Çünkü pek büyük e, influencerlar diyeyim, e, göze soka soka o lüks hayatlarını paylaştılar ve bunun sonucunda çok kötü şeyler yaşadılar ya. Ama o etkileşim getir, yani insanlar bunu istediği için yapmışlardı. Toplum bunu seviyor. Yani biz lüks içerik izlemeyi seviyoruz. Kavga, karmaşa, kaos, bunları izlemeyi seviyoruz. Kimse ben izlemeyi sevmiyorum diyemez. Kimse orada birbiriyle kavga ederken o story'yi geçemez. Yani insan psikolojisi.
Dur bakayım bir ne olmuş ya sonuç.
Aynen, ne oluyor? Yani çekirdek çitleyesimiz geliyor. Benim de öyle yani. Her insanın içerisinde var.
Dolayısıyla birazcık bu platformlar insanların içinde daha önceden gösteremedikleri o yönleri ortaya çıkardı.
Kendinizin sosyal medya alışkanlıklarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani uzaktan bakabildiğim kadarıyla hiç iyi <laughs> değerlendirmiyorum. Yani benim ekran sürem yedi sekiz saate yakın günde. Sürekli elimde telefon var. Bu tabii ki işimle alakalı bir şey. Çünkü çok fazla işte danışanım var. Ne yapmış, ne etmiş, o içeriği nasıl yapmış vesaire bakıyorum. Onun haricinde kendi sevdiğim içerikleri tüketiyorum. Bence işle e, normal simgeyi ayırabilmeliyim. Bunu bence çoğu içerik üretici yapabilmeli ama yapamıyoruz. Yani benim bir organım gibi telefonum. Hep elimde, hep ne olmuş, hep kaydırasım geliyor yani. O yüzden pek iyi değerlendirmiyorum.
O zaman iş ve eğlence arasında sosyal medyada dengeyi nasıl sağlıyorsunuz?
<laughs> Sağlayamıyorum biraz önce verdiğim yanıtla birlikte. Yani şöyle, e, tabii ki benim işimi besle, beslediği için, yani ben orada Reels kaydırırken bile ya da işte bir yerde bir şey izlerken bile e, bir içerik fikri aklıma gelebiliyor. Yani bu aynı zamanda beni işimi de besleyen bir şey. Çok dengeyi sağladığımı söyleyemem. Yani burada atıyorum şahsi hesabım da var, iş hesabım da var. Bazen karıştırıyorum neredeyim, oradaki story'yi oraya atıyorum. Ya da ne bileyim normalde işte kedi videosu iş hesabımdan beğenmem, hani algoritmam etkilenmesin diye karıştırıyorum, oradan beğeniyorum. Sonra sürekli kedi videoları çıkmaya başlıyor. Dengeyi sağlayamıyorum her anlamda.
Peki sizce sosyal medyada tanınan biri olmak kolay mı?
<laughs> Kolay. Yine burada viral olayına geliyoruz aslında. Saçma bir şey yapın. Hemen tanınırsınız. Bir anda takipçiniz yüz bine falan çıkar yani. Ama onu devam ettiremiyor çoğu. Yani bir videoyla patlıyor. Sonrasında bir amacı, bir hedefi olmadığı için bu yönde işte herkes gibi içerik üretmeye başlıyor. Kısa süreli ünlü olunuyor. Hani bir laf vardı ya, herkes bir gün üç saniye mi ne ünlü olacak? O sosyal medyada iyice artık hepimiz neredeyse e, bir şekilde herkesin takipçisi var yani. E, bu on bin de olur, yirmi bin de olur, işte ne bileyim beş yüz bin de olur. Bence kolay. Ama şöyle bir şey, burada nitelikli bir büyüme önemli. Birkaç gün işte bir iki içerikle ünlü olmak, tanınır olmak değil de belki bir içerik üretici olarak, belki yaptığınız işle alakalı tanınmak, bir otoriter, e, mesleğinizde bir otorite oluşturabilmek için burada bir strateji oluşturmak. E, en önemlisi bu, çünkü sürdürülebilirliği sağlıyor. Ama bunu yapmayacaksanız, ben ünlü olayım diyorsanız, ne bileyim açın bir saçma müzik, dans edin, biraz da saçma giyinin, olabilirsiniz yani.
Esnaflar işte yanında çalıştıracak kimse bulamıyor çünkü TikTok'tan gelir elde ediyorlar.
Ya şöyle bir durum var benim, yani bana başvuran, işte ben içerik üretici olmak istiyorum, para kazanmak istiyorum diyen çok fazla yirmi yirmi iki yaş arası çocuk var. Yani üniversite öğrencisi aslında bir mesleki bir eğitim de alıyor ama Buna yatırım yapmak istiyor. Yani ben diyor influencer olmak istiyorum, içerik üretici. Okey ama ne yapacaksın? Hani ne yetkinliğin var? Ne konuda içerik üreteceksin? O yok. İşte ben de vlog çekeceğim günlük. E niye izlesinler senin vlogunu? Herkes vlog çekiyor. Yani ne bileyim sürekli hafta sonu bir yerde eğlenmeye mi gidiyorsun? Sürekli işte lüks mü takılıyorsun? Ya da çok değişik bir hayatın mı var? Yok. Ama çok meraklılar.
En az konuşulan ama en kritik strateji nedir?
Fark yaratmak için öncelikle o farkı yaratabileceğiniz noktayı bulmak gerekiyor. Şimdi biz mesela kendimizle alakalı ya da bir ürün olsun bu. Bir markanın bir ürünü olsun, hizmeti olsun. Orada bir kere objektif olamıyoruz kendimize. Yani diyoruz ki atıyorum ne farkı var bu ürünün diyorum ya da senin hizmetinin ne farkı var? Kaliteli. Ne demek kaliteli? Her yer kaliteli, herkes kaliteli kaliteli deyip duruyor. Burada insanlar eğer bir kişisel markada ya da içerik üreticisi ise kendisiyle alakalı objektif bir fark bulamıyor. Aslında var ama onu ortaya çıkaramıyor. Dolayısıyla buradaki en önemli strateji oradaki ürün, işte bir kişi kendisiyle alakalı o insanların ilgisini çekebilecek ya da bağ kurabileceği o noktayı bulup o nokta üzerinde ilerlemeleri. Şöyle bir örnek verebilirim. Örneğin ben Instagram sayfamı açıp danışman olarak içerik üretmeye karar verdiğimde şimdi bakıyorum başka sosyal medya danışmanları var. Ben sıfır takipçiyle başlıyorum. Onlar yürümüşler gitmişler. E ben de aynı bilgileri vereceğim günün sonunda. Ama burada benim bir farkımın olması gerekiyor. E ne var şimdi ben karakteristik olarak bakıyorum. Bir tık mizah yönüm kuvvetli. Gülmeyi seviyorum, güldürmeyi seviyorum. Dedim ki ben bu bilgileri böyle hani çok ciddi ciddi anlatacağım ama birazcık eğlenceli anlatayım. Yani atıyorum işte komik bir e, replikle anlatayım. Hashtagleri bir replikle anlatayım. Atıyorum Burhan Altıntop'un bir sesiyle ben bunu anlatayım. Şimdi ben bunu yapınca ilgi çekti. Yani hızlı büyüdü sayfa. Bunu yapmasaydım yine büyür müydü? Büyüyebilirdi. Bilgiyle de büyür. Ama burada şöyle bir fark oldu. Mesela benle çalışmak isteyenler enerjimi sevdikleri için çalışmak istiyorlar. Ya da bir tık mizahi içerik üreten benim gibi olan insanlar benimle çalışmak istiyorlar. E şimdi burada ne oluyor? O farkı ben gösterebilmiş oldum. Zaten çoğunlukla bir kişisel markayla ya da bir işte normal bir ürün satan markayla çalışacaksam bunu buldurmaya çalışıyorum öncelikle. Bu farkı bana söyleyin, bunun üzerine bir strateji yapalım diye. Yoksa herkesle aynı oluyorsunuz. O da ilgi görmüyor.
O zaman influencerlar çok kazanıyor mu diye sorarlar.
<laughs> Çok kazananı var. Gerçekten hani profesör doktordan bile fazla kazananı var. Ama kendi halinde üç beş kazananı da var, ortalama kazananı da var. Bir şekilde hayatlarını idame edebilecek kadar bence kazanıyorlar. Bence takipçi sayısının gerçekten önemi yok. yirmi bin takipçi olup çok güzel cirolar yapan influencerlar biliyorum. yüz bin, beş yüz bin takipçisi olup belki o kadar ciro yapamıyor. Çünkü az takipçisi var, kemik. Ona öyle güveniyor ki bir de şu çıktı. Influencerlar artık o kadar çok linkliyor ki hani güven de gitti yani. Biliyoruz oradan para kazanıyor. Gerçekten öneriyor mu, önermiyor mu, hani kullandı mı, kullanmadı mı öyle bir durum da çıktı. Ama bir tık daha az takipçiye sahip olanlar güven ve bağ kurabildikleri için daha çok ciro yapıyorlar. O yüzden evet, influencerlık para kazandıran bir meslek kesinlikle. Hiç hani belki güzel bir mesleğiniz olup kazanamayacağınız paraları bir iki ayda kazanabilirsiniz ama Şunu demek istemiyorum, kolay para kazanırsınız. Influencerlık kolay bir iş değil. Gerçekten e, kafa istiyor, enerji istiyor, emek istiyor. Ya sürekli her gün bir şey çekmek zorunda. Bir içerik üretmek, yaratmak zorundasınız. Bunu da herkes yapamıyor oturduğu yerden. Yani buna bir enerji harcamak zorunda. Dolayısıyla hak eden kazanıyor diyeyim.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten birçok soru işaretine bence cevap vermiş olduğunuz rehber niteliğinde bir yayın oldu.
Süper. Ben de çok teşekkür ediyorum konuk aldığınız için. Çok mutlu oldum burada olmaktan.
Harika. Görüşmek üzere, her zaman bekleriz.
Görüşürüz.